Biz insanoğlu her zaman bütün sağlığımız dahi ilişkilerimiz <clears throat> üzerine kurulu. Hatta, hatta Harari adlı yazarın biliyorsunuz Homo Sapiens kitabına baktığınız zaman işte insanoğlunun en önemli özelliğinin aslında sosyal iletişim olduğunu söyler ve hani baktığınız zaman insanoğlunun bu başarısının bu noktaya getirdiği teknolojisiyle, yapısıyla, her şeyle <clears throat> özür, alt tarafta yatan noktanın en önemli şeyinin kurduğu ilişkiler olduğunu söyler. Milyarlarca insan da birbiriyle iletişim kuruyor ve ilişki içinde aslında hani biz böyle ilişki dediğimiz zaman illa da e, karı kocadan, sevgiliden bahsetmiyoruz. Sonuç itibariyle arkadaşlarınızla, dostlarınızla, iş arkadaşlarınızla, annenizle, babanızla, çocuğunuzla iletişim halinde olmanız aslında bir ilişkiden bahsediyoruz burada. Peki bu ilişkileriniz ne kadar sağlıklı, ne kadar sağlıksız, size zarar veriyor ya da bugünün popüler deyimiyle toksik ya da direkt Türkçe'ye çevirirsek zehirli, yani size zarar veriyor diye bugün biraz onun üzerinde konuşmak istedik. Şimdi toksik bir ilişki dediğimiz zaman aslında neden bahsediyoruz? Biraz ondan bahsedelim hep beraber. Ee, hangi ilişkiyi toksik ve hangisini zehirli olarak tanımlamak gerekiyor? Şimdi birazdan slide karşımıza geldiği zaman onun üzerinde madde madde konuşacağız zaten. Burada e, en önemli nokta tabii ki iletişim sırasında sizin o ilişki kurduğunuz kişiyle iletişiminiz nasıl? Yani bu kişi sizi destekliyor mu yoksa desteklemiyor mu? Sürekli mesela sizi eleştiren bir ilişkiden mi bahsediyoruz yoksa size destek veren bir ilişkiden mi bahsediyoruz? Yani bu noktada şöyle bir düşünmeniz lazım açıkçası. Ee, acaba hani hep fedakarlık yapan taraf siz misiniz? Bunun sıkıntısını çekiyor musunuz? Duygusal patlamalara neden oluyor mu? Bunların yani bir kendinizi sorgulamanız lazım. Acaba bu ilişki sonucunda böyle sürekli karşı taraf sizi duygusal olarak sömürüyormuş gibi hissediyor musunuz? Bunu kendinize bir sorun. Bunun yanı sıra mesela size karşı evet tabii ki eleştiri hepimizin yapı- yapabileceği bir şey. Çünkü biz aslında hani eleştirilerle kendimizi daha iyi bir noktaya getiriyoruz. Ama size karşı yapılan eleştiriler saygısızca mı yapılıyor? Bir de şunu bakın daha önce de paylaşmıştık sizle. Mesela biz artık böyle e, toplantılar sonunda mesela toplantıyı nasıl buldunuz diye hep sorarız. Yani bu da bir ilişkidir aslında. Hani ben konuşmacıyım, beni dinleyen biri var. Biz sorarız mesela toplantıyı daha iyi yapmak için bir sonraki sene eleştirilerinizi bekleriz. Mesela eskiden negatif eleştirileri bekliyorduk. Diyoruz ki hayır, artık negatif eleştiri söylemeyin. Pozitif yönlerimizi söyleyin. Biz o pozitif üzerinden yürüyelim. Dolayısıyla ilişkide de böyle aslında. Yani size karşı eleştirilerini saygısızca yapan kişiler aslında ilişkinizin e, sağlıklı olmadığının bir göstergesi. Veya güvensizlik yönünden e, yüzünden mesela izole mi edildiğinizi, kısıtlandığınızı mı hissediyorsunuz? Karşınızdaki size güvenmediği için sürekli sizi e, bir kapalı alana mı kısıtlıyor? Bu illa mekan olarak düşünmeyin. Hani tamamen sizi arkadaşlarınızdan ayırıyor. Mesela bir arkadaşınız olabilir ve o arkadaşınız size e, kendi size güvenmediği için sizi başka arkadaşların arkadaşlarınızla görüştürmek istemez mesela. Ha, bu da bir izolasyondur. İlla mekan olarak düşünmeyin. Ve şu noktada önemli. Hani mesela hayatınızla ilgili verdiğiniz önemli kararlarda size destek veriyor mu bu kişi? Yoksa siz bir karar aldığınız zaman her seferinde onu acımasızca eleştirip her seferinizde, her seferinde e, sizi olumsuz yönde mi e, müdahale ediyor size? Ya bu noktada şu soruları kafanızdan bir geçirirseniz gerçekten ilişkilerinizin ne kadar sağlıklı olduğu yönünde kabaca bir fikir elde edebilirsiniz. Tabii bu noktada size önereceğimiz şeyler şunlar. Yani karşınızdaki kişinin bazı hareketleri size ipuçları verecektir zaten. O yüzden mesela bir dikkat edin. Sizi mesela sürekli küçük mü düşürüyor? Ya arkadaşlarınızla bir araya geldiğiniz zaman, ailenizle bir araya geldiğiniz zaman sizi sürekli aşağılayarak küçük düşürüyorsa burada o kişiye dikkat etmeniz gerekir. O ilişki kurduğunuz kişiye. Veya bir, bence en önemli nokta bir ilişkide sizi kendinize değerli hissettirmeli. Eğer bir kişi sizi kendinize bile değersiz hissettiriyorsa o zaten doğru kişi olmayabilir hayatınızdaki. Veya kapasitenizi kısıtlıyor mu? Aslında sizin yapmak istediğiniz şey çok var ama size sürekli engeller koyuyor. İşte senin bunu, sen bunu yaparsan işte şöyle olur, böyle olur diyorsa o sizin esasında önünüzü kapatıyor demek ve bir yandan da sizi değersiz düşürüyor demek. Aslında bunlar birbiriyle o kadar ilişkili ki veya sürekli bir suçlamaya maruz kalıyorsanız o kişi tarafından gene bu kişiye dikkat edin deriz. Kendinizi değersiz hissettirmek, küçük düşürmek ve sürekli başka birine, özellikle de kendisine muhtaç olduğunuzu hissettiriyor olabilir bu kişi. Sürekli bu yönde mesajlar veriyordur. Bu kişilere dikkat edin. Başka mesela yalan söylüyorsa bir ilişkide e, en yıpratıcı şey elbette yalan. Eğer bunu yapmayı adet haline getirmiş bir kişiyle birlikteyseniz orada ilişkinizi sorgulamakta fayda var. Yapıcı değil de sürekli yıkıcıysa, özür dilemiyorsa, çünkü siz bazı noktalarda mutsuz olabilirsiniz, huzursuz olabilirsiniz ve orada yüzde yüz haklısınızdır. Bu arada haklı olma tabii ki herkes açısından değişken bir şeydir.
Hani Nasrettin Hoca'nın dediği gibi sen de haklısın, sen de haklısın, sen de haklısın. Ama bazı çok belirgin noktalarda yaptığı bir hatayı kabul etmiyorsa ve sizden özür dilemiyorsa o noktada ilişkinizdeki kişinin doğru olmadığı konusunda bir sorgulama yapmanızda fayda var. Ve elbette kontrolcü ve kısıtlayıcı, bakın bu noktada iki, iki, hep aynı şeyleri söylüyoruz. Aynı şeylerin altını çiziyoruz. Kontrolcü ve kısıtlayıcı kişiler hayatınızdaki o ilişkinin e, çabuk yıpranmasına neden olur ve ilişkiyi bırakın sizin yıpranmanıza neden olur. O yüzden buna dikkat edin. Şimdi peki sağlıklı ilişki ve sağlıksız ilişki olarak şöyle iki tarafa ayırsak mesela. Ben de şöyle ortaya geçsem. E, bu tarafta kırmızı olarak sağlıklı, e, sağlıksız ilişkiyi gösterelim. Burada da sağlıklı ilişkiyi gösterelim. Kırmızı ve yeşil. Hangi ilişkiye kırmızı kart gösterelim? Şurası. Hangi ilişkiye yeşil kart gösterelim? Onu da burada görüyoruz. İşte bir, sağlıklı ilişkinin özellikleri iltifat eder. Yani sizi esasında yüceltir. Affeder. Bakın bu çok önemli. Yani ilişkiyi bitirirken de bu çok önemli. Bunu bir günde bunu konuşuruz. Yani affetmek bir ilişkiyi bitirmekte en önemli nokta. Hem karşıdakini ama özellikle de kendini affetmek çok önemli. Size hürmet eder, saygı gösterir, cesaret verir, güven duyar, destek olur, fedakarlık yapar ve sizi olduğunuz gibi kabul eder. Ama bunların tam aksi olduğu zaman işte o zaman sağlıksız bir ilişkiden bahsediyoruz. Eleş, sürekli eleştiren, kin tutan, saygısızlık eden, korkutan, şüpheci yaklaşım gösteren, sizle sürekli yarış halinde olan, sizden sürekli talep eden ve sizi sürekli suçlayan kişilerle birlikte geliştirdiğiniz ilişkiler sağlıksız ilişkilerdir. Sadece sevgili değil, bu anne, baba, çocuk, arkadaş, iş arkadaşı vesaire. Bütün ilişkiler için geçerli olduğunu da tekrar altını çizmek istiyorum. Peki bizi yoran insanlarla nasıl baş edeceğiz? Yani bu ilişki sürdürmek mi sürdürmemek mi? Bir kere öncelikle ilk baştaki slaytı unutmayın ve bu ilk üç slayt içinde de aslında nasıl bir ilişki içinde olduğunuzu iyi analiz edin lütfen. Ve bunu devam ettirmenin, bu ilişkiyi devam ettirmenin size yarar mı yoksa zarar mı getirdiğini önce karar verin. Çünkü bazen size kısa dönem acı veren kararlar uzun dönemde çok faydalı olabilir. Bunu unutmayın. Nasıl başa çıkacağız? Bir, işte inkar etmeyi bırakın. Ya esasında beni aşağılıyor ama yok ya aslında beni seviyor. Beni arkadaşlarımdan ayırıyor ama ya beni kıskanıyor. Bunlar güzel şeyler değil. Bunlar ilişkiyi yıpratan, daha doğrusu sizi yıpratan şeyler. O yüzden inkar etmeyi ve karşı taraf için bahane bulmayı bir kenara bırakın. Ve sorunlarınızla yüzleşin. Soruna çözüm bulamıyorsanız da onun için gerekli tedbiri bence alın.
Pozitif bir arkadaş ortamı oluşturun kendinize. Yani burada hayattan kopmayın. Sadece o kişiyle bağlantıya devam edip kendinizi izole etmeyin. Duygularınızı ve düşüncelerinizi yazın. Bizim çok yapmadığımız bir şey ama inanın günlük tutmak, sadece ömür boyu tutmanıza da gerek yok. Yani bu ilişki sırasında veya bu dönemde lütfen yazın. Psikolojik olarak rahatladığınızı hissedeceksiniz. Ve geriye dönüp eski yazdıklarınıza baktığınız zaman da ne kadar iyi bir karar verdiğinizi düşünebilirsiniz. Hangi yollardan geçtiğinizi düşünebilirsiniz. Ve son olarak da suçluluk duygusundan vazgeçin. Hani şurada esasında biraz önce söylemiştik ya, sağlıklı ilişkide affetmek vardı. Ve demiştim ki kendinizi affedin demiştim. Doğru karar vermediğim için kendimi affediyorum diyebilirsiniz. Ve şundan vazgeçin. Suçluluk hissetmeyin. Çünkü e, orada çoğu kez karşı taraf yıpratıcı oluyor, siz değil. O yüzden lütfen e, ilişkilerinizi belki de bugün gözden geçirmenin ve bir çeki düzen vermenin zamanı gelmiş olabilir. Şimdi tabii ki biz artık hani maskeyi her gün kullandığımız için e, bize çok normal geliyor. Ama hiç düşündünüz mü mesela maskeler ilk ne zaman kullanılmaya başladı? Veya maskeler başından itibaren böyle miydi? Yoksa farklı maskeler kullanıldı mı? Onlar ne kadar koruyucuydu? Şimdi şöyle bir tarihe sayfalarına şöyle geri bir dönelim. Hani ilk ne zaman maske kullanıldı derseniz aslında bu noktada tarihin pek çok noktasına ışık tutan bir günlük var. O da Marco Polo'nun Asya'da yapmış olduğu gezi. Şimdi Marco Polo'nun yazılarına baktığınız zaman on dördüncü yüzyılda Çin'e gittiğini görüyorsunuz ve o dönemde Marco Polo bazı maskelerden bahsediyor ama bu maskelerin kullanımı hani sağlık için değil. Zaten o zamanlarda hani on dördüncü yüzyıla geldiğiniz zaman böyle hani daha bakteri, virüs, hani mikroorganizma, mikrop falan hiç algısı yok zaten. O dönemde <clears throat> ne şu Marco Polo şunu fark etmiş. Diyor ki biz diyor Çin İmparatoruyla yemek yerken etraftaki garsonların, bize hizmet edenlerin yüzünde örtüler vardı. Yani o dönemde daha esasında Çin'de tabii yemeğe hani bulaşmasın bir şey diye, yemekler e, kötü kokmasın diye, yemekler bozulmasın, kirlenmesin diye aslına bakarsanız o dönemde Çin'de maske benzeri örtüler kullanılmaya başlamış ve bunu Marco Polo da esasında e, kullanmaya, e, daha doğrusu yazmaya başlamış. Şimdi on dördüncü yüzyıla geldiğiniz zaman e, İnsanoğlu tabii veba salgınıyla tanışmaya başlıyor. İnsanoğlunun veba salgını da altı yüzlerde falan da var. Hani özellikle O dönemde işte hani İstanbul, Konstantinopol deniyor ya o dönemde. O dönemde mesela İstanbul'dan bütün Avrupa'ya yayılan ciddi bir veba salgınından bahsediyorsunuz ve altı yüz otuz sekizde olan bu veba salgını sırasında dünya nüfusunun üçte birinin veba nedeniyle kaybedildiği düşünülüyor. O kadar ciddi bir salgından bahsediyoruz. Hatta tarihçilere böyle sorduğunuz zaman dünyanın en kötü yılı hangisidir diye, en kötü zamanları hangisidir diye işte volkan patlamasının olduğu, veba salgınının dünya nüfusunu mahvettiği altı yüz otuzlu yıllar dünyanın en karanlık yılları olarak tanımlanıyor. Şimdi on dördüncü yüzyılda veba salgını başladığı zaman bu dönemde de bir maske kullanımı söz konusu. Ee, özellikle o dönemde e, insanlar kendilerini korumak istiyorlar. Fakat ta on dördüncü yüzyılda bile daha mikrop algısı falan yok tabii. Ama eskilerden kalan bir inanç var, mayazma deniyor ona. Yani kötü havanın bir hastalık oluşturabileceğine inanılıyor o dönemde. Şimdi böyle karşılaştırdığınız zaman biraz hani bizle benzer. Hani biz diyoruz ki işte solunum yollarıyla bulaşan virüsler var diyoruz. O dönemde de kötü havayla bulaşan hastalıklardan bahsediyorlar. E, yani o dönemin kafasına göre düşünürseniz hani çok yanlış bir şey değil aslında. on yedinci yüzyılda bu veba böyle enteresandır. Yani insanoğlunun hayatına girer çıkar. Girdi de böyle otuz yıl kırk yıl falan sürer. Böyle bir yıl iki yılda sürmez. Bakmayın şimdi biz böyle pandeminin iki üç yılda biteceğini, hani beş yılda büyük oranda tamamlanacağını falan düşünüyoruz ama hani bu veba salgınları dediğim gibi otuz yıl falan sürüyor. on yedinci yüzyılda Avrupa'nın hayatına tekrar bir veba salgını giriyor. E, o dönemde e, bir Fransız doktor var. E, bu Fransız doktor e, Charles de Lorme ve Charles de Lorme bir e, maske geliştiriyor. Bir işte burada resmini de görüyorsunuz. Bence sakalına benzeyen bir maske <laughs> oluşturmuş. E, sakalı da böyle sivri bir şey ya, aynı kuş gagası gibi olan maskeler oluşturmuş. E, bu maskelerin de özelliği şu. Bu, o dönemde de hala mikrop algısı yok bu arada. Bunları neden böyle gaga gibi yapıyorlar? Çünkü bunların içine işte nane, kekik veya işte aroması olan bitkileri dolduruyorlar veya şifalı bitkileri dolduruyorlar. Ve hem bu şifa verdiğine inanıyorlar bu bitkilerin, aynı zamanda da kötü kokuyu da bastırdığı ve bu kötü havanın bulaşmasını önlediğini düşünüyorlar. Şimdi bu arada kötü koku demişken şunu unutmayın. Yani öyle bir salgından bahsediyoruz ki insanların evlerinde öldüğü Ve ölülerini kaldıramadığı e, evlerde cesetlerin çürüdüğü bir dönemden bahsediyorsunuz. O kadar yaygın salgın. Hani kimse birbirinin yardımına koşmayı bırakın, hem korkuyorlar zaten bir yandan bulaşacak diye. Öte yandan da hani ölüsünü kaldıracak adam yok etrafta. Ancak böyle e, bir zaman sonra o şehrin mesela veba salgını olursa şehrin ileri gelenleri işte para veriyor, bir o çalışanları tutuyor da böyle at arabalarında giriyorlar, ara, yolun üstünde duruyor. O evde biri varsa işte koku geliyorsa oradan içeri giriyor, alıyor e, ve toplu mezarlarda da gömüyorlar. Yani öyle bir dönemden bahsediyorsun. Dolayısıyla etrafta maalesef vefat edenlerin çürüyen bedenlerinin kokusu var. İşte onu da bastırmak için bu dönemde Fransız doktorun geliştirmiş olduğu bu gagalı maskeleri kullanmaya başlıyorlar. Ha tabii ki artık bin dokuz yüzlere geldiğimiz zaman yavaş yavaş bir e, şeyden de bahsetmeye başlıyoruz. İşte hani Pasteur'ün artık e, mikrop algısı vesaire, hani bunları artık yavaş yavaş on dokuzuncu yüzyıldan sonra yirminci yüzyılda öğrenmeye başlayacağız. Ama e, bin dokuz yüz onda Çin'de patlak veren bir salgın var. Bu Çin'de patlak veren salgın da o kadar şiddetli seyrediyor ki yani ölüm oranı neredeyse yüzde yüze yakın bir ölüm oranından bahsediliyor yazılarda. Hani hastalık bulaştı mı kurtuluşu yok. Hastalık bulgusu verdiği zaman kişi diyor ki tamam ben artık bu dünyadan göçeceğim. Şimdi o noktada Çin'in Çinli bir genç hekim var. Bu Çinli genç hekimin şöyle bir şey önerisi oluyor. Acaba biz hani zaten uzun süredir kullanılan maskeleri biraz böyle geliştirerek kendimizi koruyabilir miyiz diyor. İşte bazı şeyler alıyor, işte keten kumaşlar alıyor, içine pamuk koyuyor. Birkaç böyle kat haline getiriyor. O dönemde Avrupa'da yaşayan bir Çinli hekim zaten bu. Ve bu hekim Avrupa'da artık yavaş yavaş insanlar, hani doktorlar özellikle ameliyatta böyle maske kullandıklarını görünce bunu ben geliştireyim de halkıma vereyim diyor. Tabii o dönemde artık yavaş yavaş hani temizlik anlayışı biraz da Avrupa'da toparlamaya başlamış. Hani artık senede bir kere banyo yapma döneminde bitmiş. Yavaş yavaş temizliğin ne kadar önemli olduğu anlaşılmaya başlamış. Orada da doktorlar ameliyat yaparken kimseye başka bir şey bulaşmasın diye böyle hani öksürük aksırık olmasın diye maske kullanmaya başlamışlar. İşte bu Çinli hekim de alıyor bu cerrahide kullanılan maskeyi birkaç katman daha koyarak üstüne bugün kullanmaya alışık olduğumuz bu maskeleri vermeye, geliştirmeye başlıyor. Ve gerçekten Çin'de bu maske kullanılmaya başladıktan sonra hastalık oranlarında da düşme olduğu, bulaşma oranlarında da düşme olduğu görülüyor. Zaten Özellikle o dönemde bu e, tohumları atılmış Asya'da ve Çin'de maske kullanımı. Bundan sonra insanlar bakıyor ki hakikaten maske kullanımı birçok bu tür bulaşıcı hastalıktan kişileri koruyor. Onun üzerine Çin'de de artık hepimizin bildiği gibi en ufak bir salgın durumu olsa da ve hatta olmasa da insanlar maske kullanmaya bu yıllardan sonra alışıyor. Dolayısıyla cerrahi maske de artık günlük hayatımıza girmeye başlıyor. Tabii biz bunlara uzaktık. Ta ne zaman? E, iki bin on dokuzun Mart'ında Covid'le tanışana kadar. Ne zaman ki biz de Covid'le tanıştık, artık cerrahi maskenin bizi ne kadar kurtarabileceği yönünde bilgilere sahip olduk. İşte aslında uzun insanlık tarihinin kısa maske hikayesi de bununla saklı.